Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün girişi... Lan bu ne? Arkadaşlar ben Ali ile yapacaktım da. Hep, neyse hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ali var. Girişi onunla yapmak istedim. Çünkü çok ısrar etti. Neyse o konuyu boş verin. Bugün sadece böyle oynamayı deneyeceğiz. Bak böyle oynanıyor ya. Bak böyle oynayacağız sadece. O, tamam mı? Neyse. Ee, o zaman videoya geçelim. Böyle yavaş yavaş giderim artık. Bu arada bir kendime bakayım. Çok yakışıklıyım. Ay. Arkadaşlar, markete girmek bile zorluk çektiriyor. Pingim var biraz. Baksana, ay adam gelmiş bile. Nerede geldin lan? Arkadaşlar bu toksik. Ben de elmamı yiyeyim. Nasıl yapacağız? Yapıyorum yine ha. Oy. <laughs> Allah. Heh, geldik. Arkadaşlar çok zor olacak biliyorum. Sen gel gel. Gel gel hadi bir fight'a girelim. Gel sen gel. Ay. Arkadaşlar çok zor ya. Bu ne ya? Allah Allah. Orada ne yaptığımı hiçbir şey... Ana ne? Arkadaşlar elendim, <laughs> elendim ya. Hoş geldiniz. Ya çok zor ya. Arkadaşlar çok zor ya. Siz de böyle oynamayı bir denesenize. Neden oyundan çıktı ki Vix ya? Hemen şöyle gidelim. Nereye koyduğumu bilmiyorum ki. Bak bak kırmızıya bak gel. Yine toksik bir adam olmasın. Toksik değilmiş, tamam, ben toksiklik yaptım. Oha yapıyorum ha. Gördü ki. Bir dakika.
Geldi ya. Üf, üf. Gel lan, gel lan. Gelme. Gelme, gelme. <laughs> Tamam takım hadi, takım hadi takım. Ne? Zıt Eren. Sen bilersin. Bilersin, bilerek yazdım. Ee, ne yapıyorsun? İş, İşler nasıl? Bulacağız mı ak? Ben gelirse ben... Ya öf. Ha yere düştü. Hadi bismillah. Al bunu al. Bunu da al. Gelmedin değil mi? Gelme lütfen. Bu da gelmedi. Umarım. Göremiyorum ki nerede olduğumu ben üf. Ay yere düştüm. Ne kadar geri zekalı bir adam. Geri beyinli arkadaşlar. Geri zekalı demedim mi? Uzaya. Lan. Allah Allah. Neyse ben bu canlı bu mu ya? Gideyim mi? Telefon çalıyor ya. Üf, kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi aldım. Arkadaşlar arkasına geçelim hemen. Of ya, of ya. Neyse adamı yatağını kırdım. Nasıl kırdım hiç bilmiyorum. Hemen şöylesinden iki tane al. Bas gaza.
Hop. Ay. Şöyle mi gitsem? Ay iki canı kaldı ya. Of. Ben böyle gideyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Boş boş bu blokları koyuyorum. Blok israfı. Buraya geldiği anda ben atlayacağım ki. Şu an beni görmüyor. Çünkü shift'e basıyorum. Ay. Neyse bir şey olmaz. Bir şey görmemiştir. Böyle mi atlayayım diyorum yoksa böyle normal gidip mi atlasam? Böyle. Gelmiyor valla. Korktu. Ben giderim kardeşim. Lan. O zaman ben bu adama atlıyorum. Ay bak yine oldu. Boş ver. Arkadaşlar. Öldüm. Ya sıfır can ya. Neyse arkadaşlar kapanışı yapalım. iki bir. Neyse çok boş yaptım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve unut. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın. Bu arada sesli videomu çekeyim yoksa normal düz videomu, sessiz yani. Bunu dün de sormuştum. Yine soracağım. Neyse videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Ee, diğer videoda ne istiyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ses arkadaşımla sesli video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu Moskow'da benim peşimi bir salmadı ya, bir git. Ya bak böyle lan. <laughs> Arkadaşlar neyse, güzel bir fake attık. Neyse arkadaşlar çok uzattım biliyorum. Editleriz. Editleriz. Evet. Bunun da editi vardı değil mi? <laughs> Arkadaşlar benimle birlikte oynamak istiyorsanız da o yorumlara yazabilirsiniz. Neyse gerçekten çok ama çok boş yaptım. Hoşça